Sevgili misafirler, on iki adet villamızdan oluşan çok güzel bir site içerisinde muhteşem bir villa görmeye geldik. Ege'nin incisi Didim'de herkese merhaba. Gel Oğuzhan'cığım. Bulunduğum alan sağ tarafta benim villam var. Oranın ön tarafı. Hemen sol tarafında iki adet havuz ve diğer villalarımı görebiliyorsunuz. Her villanın kendine ait bir bahçe kullanım alanı mevcut. Köşe başı olduğu için de biz bahçe kullanım alanımız daha fazla. Şöyle gördüğünüz gibi buradan şu oluğa kadar bizim bahçe alanımız devam ediyor. Burada yine bizim bahçemiz. Burada meyve ağaçları tasarlanmış bir durumda. Zeminleme olarak da burada bir taş, taş zeminleme yapılmış. Buraya biz kamelya o tür şeyler yapabilelim diye oturalım. Evet sevgili misafirler, bir daha söylüyorum. Buradaki tanıttığımız villamız köşe başı. Köşe başı olduğu için yan tarafımızda cadde komple açık. Hemen devam edelim. Burada da bir girişimiz var efendim. Diğer villalarımıza da gidiyor aynı zamanda. Yani burada e, genel olarak da kendinizde özel kullanabilirsiniz. Sitemizin birçok yerden girişi mevcut. Evet sevgili misafirler, dış cephe olarak da bahsetmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ısı ve ses yalıtımı jotun boyayla da boyanmış bir durumda. Bu arada bütün P V C'lerimizde otomatik panjur mevcut. Bina kimlik sertifikamız var. Yani bizim villamızın iskanı alınmış durumda. Evet Oğuzhan'cığım gel. Burada çok geniş bir salon göreceksin. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Sonra giriş tanıtacağım. Şöyle gördüğün gibi çok hoş bir salon alanı var. Benim sol tarafım batı cephesine bakıyor. Yani şu an güneşin battığını görebiliyorsunuz. Yani yaz aylarında oldukça kullanışlı bir salon olacak. Burası da siteye bakıyor. İki blok aramız geniş olduğu için kesinlikle evimizde ışık eksikliği olmuyor. Burası da benim yine salon alanım. T V koyabileceğim alan buraya tasarlanmış bir durumda. T V ünitem burada var. Rahatlıkla buraya T V'nizi yerleştirip buraya U şeklinde ya da L şeklinde bir oturma takımı, akabinde buraya da çok güzel bir yemek masası yapabilirsiniz. Hanımefendileri ilgilendiren en güzel bölüm mutfağa geldi. Burası çift kapaklı bir no frost buzdolabının sığabileceği bir alan. Mikrodalga, normal fırın, set üstü olacak aspiratör koyabileceğimiz alanlar burada şöyle gördüğün gibi mevcut. Burada bulaşık makinesi koyabileceğimiz bir alan yok demeyin. Çünkü burada genelde rafların alt taraflarında bulaşık makinesi koyabileceğimiz bir alan yapılıyor. Hemen burada bir P V C'miz var, çift kapaklı, sürdürmeli şöyle. Gördüğünüz gibi direkt burada iş yaparken hem güneş alıyorsunuz hem de buradaki kokuyu buradan dışarı atmış oluyorsunuz. Alın taban yapısı olarak da şöyle gördüğünüz gibi beyaz aralarında siyah derz kullanılmış. Beyaz tonlar kullanılmış, çok açık bir hale gelmiş mutfak. Bence çok mantıklı. Hemen girişimizden bahsedeyim. Bu arada merdivenlerimiz çok hoş görünüyor. Biz bilerek akşamüstü geldik ki ışığı daha güzel alalım diye. Evet sevgili misafirler, burada bizim bir portmanto ve raflandırma olayımız var. Gayet kullanışlı, ne geniş ne küçük, kullanışlı bir şekilde tasarlanmış.
Burada giriş katta bulunan klasik, artık bütün villalarda biliyorsunuz, bir lavabo alanımız var. El yıkama lavabomuz var. Gömme rezervi W C'miz var. Burada küçük bir depolama alanımız mevcut. Yani burada iş yaparken bahçede falan direkt burayı kullanabilirsiniz. Gerçekten merdivenler çok hoş görünüyor. Onu da söylemek tekrardan istedim. Evet sevgili misafirler, ikinci kata geçiyoruz. Sevgili misafirler, ikinci kattayız. Evet Oğuzcan, benim sağ tarafımda bulunan dekor duvarımızı ve avizemizi gösterebilirsiniz. Gerçekten çok hoş görünüyor. Hemen burada bir yatak odam var. Ondan önce de şöyle gördüğün gibi yine bir çift pencere P V C var. Yani koridorda buradan aydınlata ve havalandırabiliyorsun. Oğuzcum geniş bir yatak odası. Gerçekten yola bakıyor. Şöyle buraya çift kişilik yatağımızı yüz seksen santimlik bir yatak buraya kesinlikle sığar. Hemen bu tarafta güzel bir çalışma alanı yapabilirsin ya da bir puf. Burası bizim T V'mizi koyabileceğimiz bir alan. Hemen burada da gardırop alanı tasarlanmış durumda. Bu arada bizim klima çıkışlarımız da bu evde mevcut. Yani bir daha geldim burada ustalar duvarları işlem yapmıyor. Devam edelim. Hemen sol tarafında banyo alanım var. Gerçekten geniş bir kullanım alanına sahip. Burası benim duşakabin alanım. Gördüğün gibi sadece saydam bir cam kullanılmış. Çok güzel, estetik duruyor benim sevdiğim cinsten. Burada bizim bir şampuan kanalımız var. Gömme rezervuarı, W C'miz, çamaşır makinesini, kurutma makinesini ya da termosifonumuzu koyabileceğimiz bir alan var. El yıkama lavabomuz var. Çok geniş bir şekilde tasarlanmış. Yeterince depolama alanımız mevcut. Bu arada seramiği de çok hoş görünüyor. Evet, burada yine bir misafir yatak odamız var. Buranın P V C'si de diğer, e, bloğa bakıyor. Ama, e, en başta söylediğim gayet aydınlık. Yine buraya çift kişilik yatağımızı rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Sağ tarafına ya da karşı tarafına. Buraya da gardırop alanı, aynı zamanda T V alanımız da buraya tasarlanmış durumda. Klima çıkışlarımız, kalorifer, doğalgaz, e, tesisatımıza çekilmiş durumda. Evet Oğuzcum, burası bizim ebeveyn yatak odamız. Yine buraya çift kişilik yatağımı alıyorum. Hemen bu karşı tarafında da şöyle gördüğün gibi T V alanı yapılmış. Gardırop istersen oraya istersen buraya kullanabilirsin. Sevgili misafirler, küçük bir arıza olduğu için balkonu gösteremiyorum. Güzel de bir balkonumuz var. Şimdi burada bizim bir banyo alanımız var. Şöyle gördüğün gibi. Burada Hilton Grup banyo kullanılmış. Gömme rezervuarı, W C, el yıkama lavabosu. Klasik bir ebeveyn banyosundan biraz daha büyük. Sevgili misafirler, havuzlu site içerisinde çok geniş kullanım alanına sahip üç artı bir köşe başı, aynı zamanda villalar bölgesinde yer alan muhteşem bir villa ile beraberdik. Bu güzel villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam. Gayrimenkul ve portföy uzmanı sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz kırk iki yirmi dokuz yetmiş dokuz at Info Dutch Company bütün sosyal mecralarımızda bizlerin bütün portföylerine ulaşabilirsiniz. Tapu öncesi ve sonrası belediye işlemi, bütün kamu kuruluş işlemlerinde yardımcı oluyoruz. Kendinize iyi bakın, esenliklerle kalın. Görüşmek üzere.